Oyunun adı Kiracı. Evet, o zaman evci ev yap. Evler biraz uzaklaşsın. Evi olmayan var mı? Tamam. Evi olmayan Ravza. Evet, Ravza'nın evi yok. Hazır mısın? Kiracı. Bir tane kiracı olacak, bir tane. Evet, kimin evi yok? Kiraya girememişsin Yusuf. Evci ev yap. Ev yap, ev yap. Bakıyorum kimin evi yok, kimin evi yok. Yapsanıza ev. Evet. Bir kişinin evi olmaması lazımdı. Nasıl oldu o? Kimin? Evet, Gökçe. Zeynep. Evet. Gökçe Sena'nın evi yok. Çabuk çık Gökçe Sena, biraz daha hızlı.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side.
Kiracı.
I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us.
Evet, bir tane kiracı olacak, bir tane.
Love is all we'll ever trust.
Bir dakika bakıyorum.
Yeah, no, I don't wanna waste what's left.
Evet, bakalım bir. Evet, kim var? Ya kiracı olamamışsın. Seni de dışarı alalım. Hazır mısın? Evci ev yap. En son ev yanar. En son ev yanar. Evet, en son ev. En son ev sizsiniz galiba. Sizi dışarı alalım. En son evsiniz çünkü. Dışarı alalım. Hazır mısın? Evler biraz uzaklaşsın birbirinden. Kiracı. Evet. <laughs> Zeynep Ecem dışarıda kalmışsın. Evci ev yap. Ev yapalım, ev yapalım. Evet, kimin evi yok? Esma'nın. Esma'nın evi yok. Kiracı. Evet. Bakıyorum. Sizin kiracınız yok gibi. Evet, Kürşat, sizi dışarı alalım. Evci ev yap. En son ev yanar. En son ev yanar. En son ev. Tuna, sizin ev. Sizi dışarı alalım. Kiracı. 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 Bir kişi en son Zümra mı girdi?
Hayır, önce bu.
Ben öyle gördüm Zümra.
Hayır, önce ben girdim.
Zümra hadi. <laughs> Evci ev yap.
Eyes in the sky, gazing far into the night.
Evet, kimin evi yok?
I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through.
Ecem, evsiz mi kaldın? Tüh. <laughs> Kiracı.
It's true, baby, let the light shine through.
Evet, galiba sizin eviniz, kiracınız da yok. Evet, dikkatli olun, uzaklaşın bakalım birbirinizden.
If you believe it's true, baby, won't you let the
Uzaklaşın. Evci ev yap, en son ev yanar. En son ev yanar. En son ev maalesef kızlar. En son ev sizin evde. Evet, bakalım kim kaldı? Hazır mısınız? Evci ev değiştir, ev değiştir, ev değiştir, ev değiştir. Uzaklaşın. Evci ev değiştir, ev değiştir, ev değiştir, ev değiştir. Hazır mısınız? Heyecanlı mısınız? Kiracı. Evet. Alkışlayın bakalım arkadaşlarınızı.